Fakir bu halin ne senin? Keltoş olmuşsun, kafana gibi parlıyor.
Oo, çok canım sıkılıyor. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Bayram hazırlığı yapacağız bugün. Yarın bayram oluyor galiba. Bu arada kanalımıza abone olun. Kafamın üstünde çıktı. Lütfen abone olun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Zengini çağıracağım. Acaba zengin nerede? Bu arada evim çok güzel. Arkadaşlar bakın halı serdirdim. Buralara şeyler yaptım. Burada zaten çekmece vardı. Çok güzel olmamış mı evim? Acaba zengin ne yapıyordur? Hadi çağıralım zengini.
O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün ne yapacağız bilmiyorum. Yarın bayram bildiğiniz gibi. Bugün bayram hazırlıkları yapacağız. Tıraş falan olacağız. Fakir arkamda. Sanırım beni arıyor. Şimdi fakirin yanına gideceğiz. Çok heyecanlandım. Tıraş olacağız. Yeni elbise alacağız. Yarın bayram. Şeker falan da atacağız çocuklara.
Zengin. Zengin gel bakayım buraya. Neredesin? Çok heyecanlıyım saçımızı keseceğiz diye. Vay ne kadar güzel yüzüyor. Bakayım. Çok artist. Zengin ne haber?
Sen ne habersin fakir? Dur vurayım sana da biraz yüz sen de hadi rahatlarsın.
Canım acıdı, ben de yüzeceğim. Çok güzel yüzüyor.
Arkadaşlar bakın ben paralarımı aldım. Fakir de şimdi paralarını falan almaya gitti. Şimdi ben de arabalarımı alacağım. Gideyim şöyle. Bayram hazırlıkları için. Belki tıraş falan olurum. Ama zaten sakallarımı falan çok güzel kestireceğimi düşünmüyorum. Şuradan arabalarımızı aldım. Ne kadar çok zenginmişim. Daha yeni fark ettim. Şöyle az alalım biraz. Tamam bu kadar yeter. Yedekten de alalım.
Evet arkadaşlar ben de buradan alayım. Elmasımı alacağım. Zümrütümü de alacağım tabii ki de. Altın parçacığa gerek yok. Resmen ben de zengin gibi oldum ama ben zengin değilim aslında. Hiçbir şeyim yok, bir evim oldu diye. Zengin de çağırayım, yanımda da bir tane etim var. Zengin. Zengin. Neredeyse acaba? Aa, orada zengin. Gel bakayım zengin buraya.
Gel fakir gel.
Zengin bak. Ah, etimi değilim. Zengin gel gidelim hemen.
Tamam fakir hadi gel gidelim. Beni takip et.
Tamam edeyim. Araba mı? Arabayla mı gideceğiz?
Evet fakir hadi peşimden gel. Evet arkadaşlar şimdi gideceğiz. Çok heyecanlandım. Yarın kurban keseceğiz. Şeker dağıtacağız. Yarın kurban bayramı bu arada. Şöyle arabamız da masmavi çok güzel. Binelim şu arabaya. Fakir de geliyor arkamızdan. Gel fakir gel. Gidelim şöyle. Çok havalıyız gerçekten. Değil mi fakir?
Evet çok güzel bir arabam var. Değiştirmişsin. Bu beyaz da mavi olmuş, daha güzel.
Evet fukara, değiştirdim. Bunu daha çok seviyorum. Rengi çok güzel. Şimdi ilk önce berbere gidelim istersen. Elbise mağazası daha tamamlanmamış. İnşaatçılarım onu yapar. Arkadaşlar buraya da bir ışık dikmiştik. O videoda izlemediyseniz izleyebilirsiniz sağ üstten. Aa, eve çarptık. Neyse zaten bir sürü arabam var. Evlere yazık oluyor, arabama değil. Şöyle gidelim. Berber orada gördüğünüz gibi yeni inşa ettirdim. Sürekli şehre bir şey inşa ettiriyorum. Park edelim şuraya.
Zengin gerçekten çok güzel olmuş. Hadi gidelim.
Fakir sen nasıl bir tıraş yaptıracaksın? Şu arabamı da biraz şöyle cilalayayım. Fakir niye arabaya vuruyorsun? Arabayı cilalıyordum ne güzeldir. Temizleyeyim biraz, önü kirlenmiş. Tamam gidelim artık. Sen nasıl bir saç yapacaksın fakir?
Sürpriz olsun. Yaparken görürsün. Aa, çok meraklıyım. Ben hızlıca gideceğim arkadaşlar. Şu an yanımda galiba. Zengin gel. Oh, baksanıza yukarıda makas resmi var. Heykeli yapmışlar galiba. Bilmiyorum. Biraz derslerimi çalışmadım da. Boş verin şimdi.
O berberin içinde güzelmiş. Bakın arkadaşlar berber duruyor. Oturalım şöyle.
Nasıl bir saç istersiniz efendim?
Ben düşüneceğim. Bir aynadan bakayım şöyle bir kendime. Fakir de kendi saçını yaptırıyor. Çok yakışıklı gözüküyorum aynadan. Nasıl bir saç olsun? Ben biraz düşüneyim en iyisi. Ben saçımı kestirmesem olur mu acaba? Tacım çok güzel duruyor. Sakallarım da çok güzel. Fakir acaba ne yapacak merak ediyorum. Ne yapsam acaba?
Evet, saçlarımı öyle yap, tamam mı? Hadi kes bakalım. Oo, çok güzel oldu saçlarım. Alnım gitti. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok yakışıklıyım. Saçımı beğendiyseniz videoya da like atın, yorumlarda yazmayı unutmayın. Çok güzel oldu ama. Çok yakışıklı oldum. Çok teşekkür ederim. Görüyorsunuz mu arkadaşlar, çok havalıyım.
Arkadaşlar ben karar verdim, saçımı kestirmeyeceğim. Bu güzel saçlar kesilir mi Allah aşkına? Saçların güzelliğine bakın, tacım da var. Yüzüm de tertemiz zaten. Saç maç kestirmeyeceğim ben. Fakir galiba saçını bitirmiş. Şimdi fakire bakalım biz. Boş verelim kendi saçımızı, tamam mı? Tamam efendim, siz nasıl isterseniz.
Fakir bu halin ne senin? Ne yaptın yüzüne? Kafan ay gibi parlıyor. Saçlarını da boyatmışsın kahverengiye. Fakir bu tip ne böyle, ne olmuş? Alnın kocaman olmuş fakir. Çok şaşırdım şu anda. Ne biçim bir tip?
Ben çok güzel oldu ya. Niye böyle davranıyorsun? Ben çok havalı oldum. Çok teşekkür ederim. Para ne kadar ki?
Borcunuz 5 altın efendim.
Tamam fakir, ben veririm altın parçacığı. Şunu da çekin şuradan, biraz tertipli olun. Yüzünü yıkadın mı fakir? Yüzünü yıka hemen şurada sen de. Hadi fakir. Şurayı aç da bir yüzünü yıka güzelce ne. Tamam mı? Ben veririm zaten paranı. Şu aynadan bir kendine de bak. Çok garip olmuş çünkü. Ben veririm senin paranı. Nasıl hareketler yapıyor şu tipe bak fakir. Dans etmeyi çok mu seviyorsun sen?
Evet efendim, ben dans etmeyi çok severim.
Ne biçim bir iştir bu? Sen berbersin. Neyse paranı vereyim ben de. Ne garip insanlar var şu dünyada değil mi arkadaşlar? Neyse siz de bari kanala abone olun da videonun devamı gelsin. Bir dahaki videoda kurban keseceğiz. Çok eğlenceli olacak. Al şu paranı. Gidelim şuradan fakir. Çok garipleşmeye başladı burası. Özellikle senin tipinden.
Tipimde ne var? Ben çok güzel oldum. Arkadaşlar yorumlarda belirtin ve kanalımıza da abone olun lütfen. Zengin. Gel şimdi elbise almaya gidelim. Hemen de tahmin etmişler ya. Ne kadar iyi işçiler bunlar.
Benim hiç yerim onlar fakir. Ne zannettin aslanım?
Ne mi zannettim? Bir şey zannetmedim aslında ama çok güzel yapmışlar. Hemen bitirmişler.
Evet fakir bak bu da manken. Ay manken değilmiş, mekanın sahibiymiş bu. Manken zannettik adamı. Çok güzel elbiseler var fakir değil mi?
Çok güzeller ama siyah elbise yok. Ben siyah boyatmak istiyorum. Bakayım buradan hangi renk var. Bak ben bunu boyatacağım arkadaşlar. Ben bunu siyaha boyatacağım. Yoksa dayanamam.
Fakir bak mekanın sahibi ne diyor? Burada altın parçacık geçerliymiş. Sende altın parçacık var mı?
Evet efendim, burada altın parçacık geçerlidir.
Neyse bir şekilde öderiz. Zenginden borç alırım. Umarım zengin bir şey yapmaz. Bunu siyaha boyatmam lazım. Bakayım burada hiçbir şey yok. Hiçbir yerde bir şey yok. Ne yapacağım? Burada da bir şey yok. Sandık boş. Buradaki de boş. Buradaki de boş. Tek burada resimler var. Bakayım burada da renkler var boyayabiliriz. Boyayabilmemiz için. Buradan şu altın ya aldım yanlışlıkla. Şunu bırakayım. Arkadaşlar bıraktım, şimdi üstüne alacağım. Üstüne alıp siyaha boyayacağım. Bakın evet. Şimdi üstüme bir deneyeyim. Arkadaşlar diğer videoda bunu üstüme giyeceğim. Bayramlık için aldım bunu. Zengin güzel olmuş mu?
Çok yakışmış fakir. Saçına çok uymuş. Fakir. Giydim mi? Ay yanlışlıkla vurdum sana. Haydi dükkandan çıkalım biz de. Ben de zırhçıdan alacağım arkadaşlar. Ben zırh almak istiyorum. Çünkü zırhlar daha parlak ve güzel. Hadi fakir gel. Fakir de bir gelmedi. Tamam. Hadi gel de gidelim. Arabaya binelim fakir. Şöyle gidelim. Ondan sonra markete gideceğiz. Şeker alacağız.
Şekerleri çok severim zengin.
Bir sürü şeker alacağız. Sonra da yarın bayram, çok heyecanlandım arkadaşlar. Şöyle binelim arabaya. Arabam da gıcır gıcır çok güzel. Bindi mi? Sen mi süreceksin fakir? Hadi sür bakalım nasıl süreceksin?
Ehliyetim yok ama biraz bakayım nasıl süreceğim. Şimdi çeviriyorum. Aa, çarptım.
Çarptın fakir, ne yaptın yavaş? Arabayı sürttün elmasa.
Çok özür dilerim zengin, ne yapabilirim? Sürmeyi de bilmiyorum ki.
Tamam fakir bir şey olmaz. Neyse zaten bir sürü arabam var. Boş ver gel.
Çok güzel bu zırhçı, ne kadar da güzel. Değil mi zengin?
Evet geldik. Şimdi buradan elmas bulmamız lazım.
Bence burada bir sürü elmas zırh vardır.
Evet fakir, hadi bir an önce bulalım şunları. Burada değil. Fakir bak, bunu hatırladın mı? Sana şaka yapmıştım. Arkadaşlar o videoyu da izleyebilirsiniz sağ üstten. Çok güzel bir şakaydı gerçekten. Hadi biz de bulalım artık. Burada mı acaba yoksa burada mı? Hangisinde? Orada mıydı fakir? Şuraya bir bakayım. Burada değil. Şuraya bakayım. Burada da değil. Buradan burada da değil. Kesin bunda. Evet arkadaşlar buldum. Şunları alalım. Zaten parasını vermeme gerek yok çünkü bu dükkan benim. Fakir'e de alalım da bir an önce gidelim. Zamanımız dar zaten, daha şekerciye gideceğiz. Yarın bayram, çok heyecanlıyım. Şu zümrütü de şuraya koyayım. Belki ihtiyacım olur bazı günler. Sonra alırım. Hadi fakir gel.
Tamam.
Bırak sen sandığı şimdi. Şurada bir parkur yapayım. Canım sıkıldı biraz. Yarın bayram, çok pis heyecanlandım. Hadi fakir. Şu arabaya binelim de BİM'e gidelim. Bu arada arkadaşlar şehre yeni bir cami yaptırdık. Çok yoruldum bugün de. Fakir de kendine kazak aldı. Çok güzel bir gündü. Şöyle fakir arabayı çizmiş biraz. Çıkarayım.
Yanlışlıkla yaptım ama.
Gel fakir. Kafan ay gibi parlıyor. Hiçbir şey göremiyorum. Hadi gidelim şöyle. BİM'e park edelim.
Çocuklar çok mutlu olacak şekerler görünce.
Fakir buldum ben şekerleri. Sarıdan alıyorum. Kırmızıdan alıyorum. Beyazdan alıyorum. Güzel. Sen ne aldın fakir? Sen de kurabiye mi aldın? Dur ben de biraz kurabiye alayım. Tamam. Aldın mı fakir sen de?
Aldığım kurabiyeler çok lezzetli görünüyor.
Bunları da al. Belki yersin.
Tamam, ver bakalım.
Şunları sana atıyorum. Belki yersin fakara.
Bazılarını yerim, bazılarını çocuklara dağıtırız.
Hadi gidelim artık. Bugün de çok yorulduk. Daha yarın bayram zaten. Hadi fakir bin arabaya. Çok fena yoruldum. Arabada zaten kaza yaptık. Bayram çok güzel geçecek. Saçın da bir garip dümdüz. Oba gibi. Hadi bin arabaya.
Ne saçım varmış arkadaş, tamam biniyorum. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olun, videoyu like atın.
Arkadaşlar sağ tarafta cami var bakın. Bir dahaki videoda camide namaz kılıp kurban keseceğiz. Çok güzel bir video olacak. O videoyu sakın izlemeyi unutmayın. Bayrama özel video.
Evet arkadaşlar.
Evet çok yoruldum. Görüşürüz fakir.
Görüşürüz zengin.
Evet arkadaşlar videomuz bitti. Bugün de fakirle bir sürü macera yaşadık. Gerçekten çok yoruldum. Ve kanalımıza abone olmayı ve bizi like atmayı unutmayın. Şu anda like şelalesi yağıyor. Evet, bizi durmadan like atın ve abone olun. Buna ihtiyacımız var. Böyle şekerine devam etmesi için. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar video bitti. Ekranın sağında sonunda iki tane video çıktı. Onları da izlemediyseniz onları da izleyin. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.